Haminem, bak sana ne getirdim.
Ay ne bu? Sütlaç mı? Aa, ben yedim sütlacımı.
Yok yemedin Haminem, ben şimdi yedireceğim sana sütlaç.
Aa, yemedim mi?
Yok Haminem, yemedin. Bak bunu senin için yaptım. Tam ağzına layık. İçine de kayısı kattım.
Kayısı katmış bir de ya. Ya kayısılı yemiyor ki Haminem.
Ya Fadik sen niye her lafın içindesin kızım Allah aşkına ya? Etkilemesene kadını.
Allah Allah, Haminem yemez diyorum çünkü.
Ne? Asla yemem, yemem. Ay kayısılı sütlaç mı olur? Aşure gibi. Ay çek şunu gözümün önünden, yemem, asla yemem.
Bak ne dedim sana, yemez.
Senin yüzünden oldu. Sen karıştırıyorsun kadının aklını ya. Ne güzel yiyecekti kadın ya.
Ay, asla yemem. Bana sütlacımı getir. Vanilyalı olsun, az şekerli.
E Haminem, bak ben getirdim sana sütlacını burada. Hadi bak bir kaşık ye, vallahi bayılacaksın.
Ha, çek diyorum, çek.
Haydi bak.
Aa, ay kayısılı sütlaç olur mu hiç? Deli mi ne? Durmadan bana bunu vermek istiyor. Kaldır gözümün önünden, kaldır. Ay.
Ya sen niye zorluyorsun kadını ya? İstemem diyor. Allah Allah.
Senin yüzünden yemiyor. Yoksa ne bilsin kadın kayısıyı ya?
Aa, ay bana bunak mı diyorsun? Bana bunak mı diyorsun? Bak bir çimdiririm seni, aklın başına gelir ona göre.
Yok Haminem, ben sana hiç bunak der miyim? Demem. Der miyim öyle? Aşk olsun ya. Benim bunak. Evet. Bak sütlaca vanilya koyacağıma kayısı koymuşum. Benim yani bunak. Demem ben sana öyle şeyler. Yok Haminem.
Aa, Raşit.
Aa.
Ay, ay.
Bismillah bu ne?
Raşit. Sen motor mu aldın?
Aldım ayçiçeğim, vallahi senin için almışım ha. Artık bundan sonra canım kocacığım Raşit'ciğim beni çarşıya mı götür dedin? Kocan Raşit vallahi billahi var ya emrine amade. Atlayacağız motorumuza, çarşıya gideceğiz, pikniğe gideceğiz. Şu motorla seni köyüme götüreceğim, oraları da gezdireceğim inşallah.
Raşit hayırlı olsun.
Ay, sağ olasın İbo dayı, Allah razı olsun. En güzeli inşallah sizlerin olur.
Raşit bak hele. Sen buna ne kadar para verdin? Hı? Sepetli mepetli bu. Pahalıdır.
Ya hemen kaç paraya aldın ya? Ya Cevriye abla insan önce bir der ki hayırlı olsun, kazasız belasız olsun ya. Ya ne yapacağım parayı?
Tamam Raşit. Hayırlı olsun. Kazasız belasız günlerde kullan inşallah. Ama soruyorum yani bak pahalıdır bu. Sen buna verecek parayı nereden buldun?
Vallahi Cevriye abla, ayçiçeğime feda olsun. Ne yapıyorsam onun için yapıyorum.
Ay çiçeğim bir tur attırayım mı?
Olur.
Ay, ay beni de gezdir, beni gezdir.
Aa,
Ben çok severim.
Tamam ben hakkımı Aminem'e veriyorum. Aminem'i gezdir.
Tamam Ayçiçeğim.
Dur,
Gel Hamine anam gel.
Dikkat et Haminem.
Şöyle. Heh. Yavaş Hamine ana.
Heh.
Ee. Eh.
Raşit dikkat et ha.
Tamam tamam. Çukurova'ya el salla.
Hiç sormuyorsun kocana. Aferin sana. Kaç para bu? Sen bu parayı nereden buldun? Hiç.
Niye soracakmışım canım? Bizim çok şükür paramız var. Allah Allah.
Ne oluyor?
Vallahi Gafur ağam, Raşit yeni bir motor almış.
Motor almış. Raşit motor almış. Amine'yi de koymuş sepete. Ya bu kadının kemikleri adeta cam. Çukura girse ne olacak? Çat! Kim verecek hesabını?
Dikkat eder Raşit, merak etme Gafur abi.
Ya külüstür. Nasıl dikkat edecek? Sen verirsin hesabını.
Ya vallahi sevincimizi kursağımızda bıraktınız ya.
İbo dayı gel hele. Sıfır mı yoksa ikinci el mi?
Sıfır Gafur ağam, sıfır.
Bunların eti ne budu ne Allah aşkına ya. Bahar gel hele.
Ne oldu?
Kız bu Fatih kaç para alıyor? He? Bunlar nasıl aldılar bunu? Bunların eti ne budu ne Allah aşkına ya?
Ya sen niye soruyorsun ki Cevriye abla? Fadik hepimizden fazla maaş alıyor.
Nasıl?
Tabii.
Kız sen ne diyorsun? Fatih nasıl hepimizden fazla? Emin misin?
Hanım ağanın torpillisi o. Onun aldığı maaşı biz rüyamızda görürüz ancak.